Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz oran. Çok eğlenceli ve kolaylıkla yapabileceğiniz bir konu canlarım. Şimdi oranı peki hayatımızın neresinde kullanıyoruz? Öncelikle bundan bahsedelim yine. Şimdi bu konuyu biz canlarım arkadaşlar arasında bile kullanabiliriz. Şimdi düşünelim. Bir Furkan arkadaşımız var. Bir de Fatma arkadaşımız var. Furkan günde yaklaşık 4 litre su içiyor. Fatma da yaklaşık 2 litre su içiyor. Şimdi ben şöyle bir karşılaştırma yapmak istiyorsam, yani Furkan'ın içtiği su ile Fatma'nın içtiği suyu karşılaştırmak istiyorum. Ve diyorum ki Furkan'ın içtiği su Fatma'nın içtiği suya oranla ne kadar fazladır diyorum. Ne dersiniz? 2 litre fazladır dersiniz değil mi? Aslında nasıl buldunuz bunu? 4'ü 2'ye bölerek buldunuz. İşte canlarım, baktığımızda aslında oran dediğimiz şey bir karşılaştırma. Başka bir de işte bir bölme olarak da düşünebilirsiniz. Biz bu cümleyi şöyle de kullanabilirdik. Fatma'nın içtiği suyu Furkan'ın içtiği suyun oranı nedir diye sorsaydım, o zaman Fatma'yı Furkan'a bölecektim. Yani 2'yi 4'e bölecektim. Burada oranda canlar direkt ilk başta neyi istiyorsa onu pay kısmına yazıyoruz. Hemen şimdi tanımla devam edelim. Evet canlarım, iki çokluğun karşılaştırmasının bölünerek yapılmasına oran denir. Mesela 4'ün 6'ya oranı 4 bölü 6'dır. Biz 4'ü bölme işlemini nasıl gösteriyoruz? Böyle de gösterebiliriz. Hatta şöyle de gösterilebilir. 8'in 7'ye oranı 8 bölü 7'dir. Bakın ilk gördüğümüz bizim her zaman payımız olacak. Eğer şöyle deseydi 6'nın 4'e oranı deseydi ne olacaktı? 6 bölü 4 olacaktı. Ya da başka bir yazımla 6 bölü 4 ya da 6 bölü 4. Ya da 7'nin 8'e oranı deseydi canlarım ne yapacağım? İlk gördüğüm 7 olduğu için 7 bölü 8 yazacağım. Evet, en önemli maddelerinden bir tanesi de bu ikinci madde. Oranlarda biz sadeleştirme veya genişletme yapabiliyoruz. Yani hatırlayın denk kesirlerde de aynı şeyi yapıyorduk ya. Aslında oranda Denk kesirle eşdeğer diye düşünebilirsiniz. Yani ben 4 bölü 3'ü nasıl 2 ile genişletip 8 bölü 6 da yapabilirim. Yani 4'ün 3'e oranı 8'in 6'ya oranıyla eşittir. Hemen şimdi örneklerimizle devam edelim. Evet, aşağıdaki oranları farklı şekilde yazınız diyor. Şimdi belli bir kuralımız yok. İstediğimiz şekilde yazabiliriz. Mesela 2 bölü 5'i ben burada genişleterek, yani sadeleştirme olmuyor şu anda farkındaysanız. O yüzden istediği sayıyla genişleterek farklı oranla yazacağız. Yani mesela ben şimdi 2 ile genişleteyim bunu. 4 bölü 10. Farklı oranla yaptım mı? Evet, yazdım. Mesela 3 bölü 7 nasıl yazılır? Bu şekilde yazılır. Bunu da 4 ile genişletmek istedim. İstediğiniz sayıyla yapabilirsiniz şu an. Amacımız burada, yani benim şu anki anlatmak istediğim bir sayı, oranladığım bir sayıları genişletilmiş ya da sadeleştirilmiş haliyle de yazabiliriz. 4 ile 3'ü çarptım 12, 4 ile de 7'yi çarptım 28. Mesela 15 bölü 6. Burada genişletmek istemiyorum. Burada sadeleştirmeyi gördüm. O yüzden her ikisini de 3 ile sadeleştireceğim ve diyorum ki 5 bölü 6'nın diğer farklı bir oranlı şekilde yazılmışı 5 bölü 3'tür. 2'dir pardon. Tamam, son olarak 8 bölü 3'ü yapalım. Bunu da tek bir rakamla çarpalım. 3 ile çarpalım. 3 ile 4'ü, 8'i çarptım 24. 3 ile 3'ü çarptım 9. Farklı bir oranla yazmış oldum. Evet canlar, şimdi ikinci soruya devam edelim. Diyor ki bize oran şeklinde yazınız. Yani bildiğimiz ne yapacağız? Karşılaştırmayı yapacağız. 1'in 6'ya oranı. Her zaman ilk gördüğümüz neydi? Bizim payımızdı. Yani 1 bölü 6. 3'ün 9'a oranı 3 bölü 9. Peki burada ben genişletme olarak verilmiş hali, ben sadeleştirme görüyorum şu anda. Sadeleştirip yazabilir miyim? Yani 1 bölü 3 olarak yazabilir miyim? Evet, daha deminki örneklerde bunu söylemiştik. 33'ün 50'ye oranı 33 bölü 50. 22'nin 14'e oranı 22 bölü 14. En çok dikkat etmeniz gereken şey ilk yazılanın, çünkü biraz sonra cümleler üzerinden devam edeceğiz örneklerimize. İlk yazanı bizim paya yazmamız. Tamam mı? Yine ben burada bir sadeleştirmeyi görüyorum. 2'ye sadeleştiririm. 11 bölü 7. Evet, bir de şunu yapalım. Ya da son iki tane kalmış. Yapalım. 5'in 11'e oranı canlar 5 bölü 11'dir. 45'in 9'a oranı 45 bölü 9, 45 bölü 9'dan yani 5'tir.
Evet, buradan da iki tane çözelim. Şimdi oranları en sade haliyle istiyor canlarım. Yani normal oran şekilde yazdıktan sonra sadeleştirme yapacağız ama en sade haliyle. 8 bölü 20. Yani 8'in 20'ye oranı demek 8 bölü 20 demek. Şimdi canlar bunu biz normal kesirlerde de bol bol böyle kesirlerle çarpmalarda özellikle sadeleştirmeleri bol bol yaptığımızda şunu fark ettik. Dedik ki en sade haliyle yazmak için en büyük ortak böleniyle sadeleştirmemiz en mantıklıydı. Yani tamam ben görüyorum bunu 2 ile sadeleştirebilirim. Ne oldu? 4 bölü 10 oldu. Ama daha bitmedi. Bak 4 bölü 10 da 2 ile sadeleşiliyor. 2 adım attım şu an. 2 defa işlem yapmak zorunda kaldım. Ama 8 bölü 20'nin bizim şu anda hani biz 6. sınıfın başında ortak çarpanlar, ortak katlar görmüştük. Orada 8 ve 20'nin ortak olarak ikisinin de tam olarak 4'e bölündüğünü görebiliyoruz. O zaman 2 tane 2'ye bölmek yerine direkt 4'e bölersek, hatta evet direkt 4'e bölersek 8'i 4'e böldüm 2, 20'yi 4'e böldüm 5. Bakın tek işlemde, tek hamlede işlemimi yapmak durumunda oldum. Devam edelim. 5'in 35'i oranı. 5'i 35'e bölüyorum. En sade hali zaten bir tek 5'e bölünür bunlar. 1 bölü 7. Unutmayın, bölünebilme kurallarını öğrendiniz. Bölünebilme kuralları bu sadeleştirmelerde çok çok işinize yarıyor. Evet, şimdi sorumuza devam edelim. Yukarıdaki tabloya göre aşağıda istenilen araları bulunuz. Evet canlarım, bakalım. Şimdi tabloyu öncelikle bir inceleyelim. 6A sınıfında 10 tane kız, 15 tane erkek varmış. 6B sınıfında 12 tane kız, 13 tane de erkek varmış. Evet, bakalım 6A'daki kızların 6A'daki öğrencilere oranını soruyor. Şimdi canlar 6A'da kaç tane kızımız var? 10 tane kızımız var. Şimdi bak cümlenin ilk başı bizim payımızı değil mi? O yüzden şimdi 6A'daki kızların dediği için kızlar 10 tane var. Devam ediyorum, paydaya bakıyorum. 6A'daki öğrencilerin oranı. 6A'da kız ve erkek olmak üzere kaç tane öğrenci var canlar? 10 bölü toplamda 25 tane öğrenci var. Ama ben tekrar söylüyorum, şıklarda her zaman en sade hali olma olasılığı çok çok yüksek. O yüzden 10 bölü 25 olarak bırakmayın. Bunların en büyük ortak bölenleri 5 olduğundan 5'e bölelim.
10 ile 5'e böldüm 2. 25'e de 5'e böldüm. Kaç oldu? 5 oldu. Devam edelim. 6B'nin kızlarının erkekleri oranı. Şimdi canlar 6B'nin kızları kaç tane var? 12 tane kız var. İlk baştaki o şeyde paydı. 12'yi o yüzden yazdım. Erkeği de kaç tane? 13 tane de erkek varmış. 12 bölü 13 zaten 13 asal olduğundan dolayı bölünmez. 12 de 13'ün bir katı değil. Demek ki cevabım 12 bölü 13. 6A'nın öğrencilerinin diyor. Bakın toplam öğrencileri şuraya bir bulalım. Kız ve erkek olmak üzere toplam öğrenci burada 25. Burada kaç? Burada da 25. Devam edelim. Diyor ki 6A'nın öğrencileri yani 25'in 6B'nin öğrencileri ne oranı? Ne çıktı? 1 çıktı canlar. 6B'nin erkeklerinin 6B'nin erkekleri bakın. Tablo okumayı biliyoruz. 6B'nin erkekleri 13. 6A'nın erkekleri 15. Yine 13 asal. 13'de 15'in 15'te 13'ün bir katı değil. O yüzden cevabımı bu şekilde bırakıyorum. 6A'nın tüm öğrencilerinin, bakın 6A'nın tüm öğrencileri yani 25'in 6A ve 6B'nin tüm öğrencilerin oranı. Şimdi canlar 6A'da 25 var. 6A ve 6B'de toplam kaç tane öğrenci var? 50 tane var. Bu ikisinin oranı, ikisinin en büyük katı neydi? 25. O yüzden ikisini de 25'e bölerim. Yani 1 bölü 2. Evet, son 6A'daki kızların bu iki sınıfın kızlarına oranı. Yani 6A ve 6B'deki kızlarının oranını soruyor. Ama payımız ne? 6A'daki kızlar. 6A'da kaç kız var canlar? 10. İki sınıftaki toplam kız ne? 10 artı 12'den 10 bölü 22. Neyle sadeleştirelim? 2 ile sadeleştirelim. 5 bölü 11'dir. Görüyorsunuz direkt ne yapıyorum? Okuduğum gibi bakıyorum ve direkt oranımı yani bölme haliyle yazıyorum. Evet canlar, şimdi bu soruyla devam edelim. Diyor ki bu iki sayının oranı 3 bölü 7'dir. Küçük sayının bu iki sayının toplamına oranı kaçtır? Evet canlar, şimdi iki tane sayı varmış ve oranlamışlar, 3 bölü 7 olmuş. Şimdi bir kere unutmayalım. Bunlar 3 bölü 7 ama katı da olabilir. Yani en sadeleşmiş hali de olabilir. Yani bu sayı mesela 2 ile çarparsam 6 bölü 14 de olmuş olabilirdi. Yani küçük sayı 6'dır, büyük sayı 14'tür. Bunu sadeleştirmişizdir. 3 bölü 7 olarak vermiştir bize. Biz ama şunu görüyoruz ki demek ki küçük sayımız bizim 3 ya da 3'ün bir katı. Büyük sayımız da 7 ya da 7'nin bir katı. Biz direkt 3 bölü 7'den devam edersek küçük sayıya 3 dedik, büyük sayıya da 7 dedik. Küçük sayının yani 3'ün bu iki sayının toplamına oranı nedir diyor. Şimdi canlar bu iki sayının toplamı nedir? 3 bölü 10. Yani ne oldu? Cevabım 3 bölü 10 oldu. Peki şöyle olsaydı, hocam sizin dediğiniz gibi ben küçük sayıya 6 demek istiyorum. Yani onların genişletilmiş hali. Büyük sayıya da ne demek istiyorum? 14 diyeceğim o zaman. Ve o zaman şimdi aynı mantıkla oranımızı yaparsak küçük sayının yani 6'nın bu iki sayının toplamı 6 ile 14'ü toplarsam 20 olmadı mı? Evet. Oranı 6 bölü 20. Zannetmeyin bu ikisi farklı. Hayır, bu ikisi de eşit. Tek farkı ne? Bu bunun 2 ile çarpılmış hali. Yani sonucum yine aynı çıktı canlar. Şimdi ise oranları ikiye ayıracağız. Yani çok böyle ütopik bir şey değil. Birimli oran ve birimsiz oran diye ayıracağız. Ne demek bu? Aynı birimli olan iki çokluk oranladığı zaman birimsiz oran oluyor. Ne demek bu? Bakın örneği hemen. Şimdi şey gibi düşünün. Nasıl 2 bölü 2 birbirini 1 yapıyorsa aynı birimde olan litre ile litre birbirini ne yapıyor? Sadeleştiriyor gibi düşünün. O zaman burada birim kalıyor mu? Kalmıyor. Gitti ve 1 kaldı. O yüzden buna birimsiz oran diyoruz. Aynı birimli olacak ama. Farklı birimli iki çokluğun oranının da birimli oran diyoruz. Çünkü burada birim gitmiyor. Yani bir tanesi litreyken diğeri metre ise ya da bir tanesi saatken diğeri işte kilometre ise bu ikisi gitmiyor, sadeleşmiyor. Çünkü farklı frekanstalar, farklı birimdeler. Anlaştık mı? O yüzden aynı birimde olanları biz birimsiz oran, farklı birimli olanları da birimli oran diyoruz. Örnek verecek olursak, mesela Ömer'in kütlesi 37 kilogram ve boyu 138 santim. Cemre'nin kütlesi 43 kilogram ve boyu 147 santim. Bu ölçütlere göre oranları bulunuz. Şimdi Ömer'in kütlesinin Cemre'ye kütlesini bulursam bu birimsiz oran oluyor. Çünkü iki tane aynı oranı yani kilolarını ben oranladım. Kütlelerini oranladım. O yüzden buradaki birimler gitti. Birim olmadı yani birim kalmadı elimde. O yüzden birimsiz diyorum. Ama ben Cemre'nin kütlesiyle Cemre'nin boyunu oranlamak istiyorsam 43 kilogramla 147 santim. Bakın bu ikisi gitmiyor. O yüzden birimli oran diyoruz. Peki size bir soru, bir düşünün bakalım. Hemen bir düşünme payı verelim. Önce tabii ki de sorumuzu yazalım. Mesela diyelim ki Ali 1 litre su içti. Kadir de 100 mililitre su içti. Ben Ali'nin Kadir'e oranını soruyorum. Bu birimli mi, birimsiz mi? Hadi düşünün bakalım. Durdurun videoyu, bir düşünün. Ya da soruyu öncelikle şöyle yapayım ki daha kolay yapabilin. Hani şimdi virgüller girmesin araya. 1 litre içmiş olsun Ali, Kadir de 1000 litre içmiş olsun. Hemen daha kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, düşündünüz mü? Evet, cevaplıyorum o zaman. Canlar, bu tabii ki de nedir? Birim ne? Ne? Birimsiz canlar. Birimsiz oran. Ne hocam, ne alaka hocam demeyin. Dur, sakin ol. Şimdi bak, litre ile metre gitmez. Sadeleşmez. İşte litre ile kilometre gitmez. Litre ile kilogram gitmez. Sadeleşmezler. Ama litre ile mililitre. Canlar, bu ikisi aynı birimdeler. Sıvı ölçme birimi. Ben biliyorum ki 1000 litre 1 litre mililitre 1 litreye eşit. Bak ne yaptım? Mililitreyi litreye dönüştürebildim. Bunu bir sonraki videoda daha ayrıntılı zaten işleyeceğiz. Birimleri birbirine dönüştürmeyi. Ne yapıyorum demek ki dönüştürebilenleri birimsiz olarak kabul ediyorum. Çünkü mantık çerçevesinde mililitre litreye ya da litre mililitreye çevrildiğinden dolayı bunlar aslında ne oluyor? Aynı olduğundan birimsiz olarak kabul ediyoruz. Evet, şimdi sorularımızla devam edelim. Birimli olanları işaretleyiniz. Evet canlar, bakalım. 91 litre ile 3 saat. Tabii ki de birimli. Birisi sıvı ölçmeyken diğeri saat, zaman. Tabii ki de birimlidir. Şimdi 180 santimetre ile 36 milimetre. Şimdi canlar ikisi de uzunluk. İster ben santimetreyi milimetreye çeviririm. Hatırlayın, öğrendik bunları da geçen sene 5. sınıfın son döneminde. Ya da milimetreyi de santimetreye de çevirebilirim. O yüzden bu eninde sonunda birimsiz olacak. Aynı birimdeler çünkü. Aynı frekanstalar. O yüzden bunlar birimsizdir. Bakıyorum. Birisi kilometre, diğeri saat. Arkadaşlar yine tekrar söylüyorum. Uzunlukken bu da zaman. Tabii ki de bu ikisi birimli. Bunlar gidemez. Bunlar çok ayrı dünyalardalar. Metreye metreye. Tabii ki de bak gitti. Hemen direkt görüyorum. Birimsiz. Litreye desilitre. Yani arkadaşlar bakıyorum, bakın aynı ne?
Sıvı ölçme birimleri. Ben istediğimi istediğimi çevirebilirim. O yüzden bu da birimsizdir kilogram ve saat bunda birimli oluyor. Neden? Çünkü ikisi farklı dünyaların, farklı birimlerin insanları, tamam mı? Canlıları. O yüzden sonuç olarak 1, 2, 3 tane birimli oranımız vardır. Evet, şimdi canlar bu soruyla devam edelim. Aşağıdaki oranları yazarak sadeleştiriniz. Birimli mi, birimsiz mi olduğunu belirleyiniz. İlkini kendisi yapmış. 6 saatte 420 kilometre giden aracın gittiği zamanı oranı. Bakın 420 kilometreyi ne yaptı? Yani yolu zamana bölmemi istiyor. Birimli mi? Tabii ki de birimli. Çünkü birisi kilometre iken diğeri saat. Devam edelim. 3 dakikada 360 metre giden bir bisikletlinin gittiği yolun zamanı dediği için bakın şu cümleden itibaren gittiği yol benim pay olacak. Yani 360 metre bölü 3 dakika zamanda paydam oldu 3 dakika. Canlarım birimli mi birimsiz mi? Öncelikle istiyorsanız şurada 360'ı bir 3'e bölelim, 120 metre bölü dakika. Bak bu metreyi dakikaya bölemiyorum. O zaman demek ki nedir? Birimli. Devam edelim. 100 kilometrede 5 litre benzin yakan aracın gittiği yolun yaktığı benzini oranı. Şimdi gittiği yol ne? 100 kilometre. Bakın birimi yazıyorum yanına. Bölü yaktığı benzin ne? 5 litre. Şu litreyi de kilometrenin altına yazayım. Canlarım şimdi bir bakın. 100'ü 5'e böldün, tamam 20 kilometre litreye bölünüyor mu? Hayır. Demek ki nedir? Birimli orandır. Mantığını anladık değil mi çocuklar? Yani kilometre litreye bölünmez. Gitmez, aynı değiller bunlar. Aynı dünyada değiller. Tamam. 60 dakikada 24 litre su akıtan musluğun akıttığı suyun kaç su vardı? 24 litre vardı. Zamanı oranı diyor canlar 60 dakika. Maşallah hepsi de birimli çıktı bunların. Litre ne olur? 60'ı dakikaya bölünür mü? Hayır. Demek ki nedir? Ben bunları bir sadeleştirme yapsam. 6 ile sadeleştireyim. 4 bölü 10. Yani bu da litre bölü dakikadan nasıl yazabilirim? 0 tam 10'da 4 litre bölü dakika. Şimdi canlar yani gitmediği için bunu bu şekilde yazacaksın. Yani litre bölü dakika olarak yazacağız. Nedir? Birimli.
Devam edelim canlar. Hepsini değil, birkaç tane çözeceğim şimdi de. Levent'in kütlesi 48 kilogram, Berra'nın kütlesi 49 kilogramdır. Levent'in kütlesinin Berra'ya kütlesine oranı. Şimdi canlar, Levent'in kütlesinin dediği için 48'i ne yapacağım? 49'a böleceğim. İkisi de ne? Kilogram, kilogram. Bak ne oldu? 40 kilogramlar gitti ve bu birimsiz oldu. Şimdi canlar buraya bakıyorum. Hiçbir şekilde şimdi direkt birimlere odaklansam bile direkt bulabilirim. Bak ne diyor? Boy var, kütle var. Santimetre ve kilogram. Zeynep'in boyunun kütlesine oranı. Boyunun kütlesi diyor. Boyunun kütlesine oranı. Tabii ki de nedir? Birimli. Şu an tek istediği bizden birimli ya da birimsiz olduğu için ne yapabilirim şu anda? Buna odaklanabilirim. Devam edeyim. Pardon. Şöyle. Şimdi canlar bakın. Şu boncuklu olana bakın. Ne diyor? Kırmızı boncukların turuncu boncuklara oranı. Bir kere şimdi burada bir oran diyor. Bir birimleri yok. Zaten ikisi de boncuk. O yüzden direkt kırmızıları sayacaksın. Kırmızıyı dediği için sonra turuncuları sayacaksın. 3, 6, 9. Bu kadar. Devam ediyorum burada. 6A sınıfının kitaplığında 45 hikaye, 6 şiir, 13 tane de masal kitabı var. Hikaye ve masal kitaplarının toplamının tümüne oranı diyor canlar. Şimdi ne yapacağım o zaman? İlk önce ben hikaye ile ne dedim? Masalı toplayacağım. Neyi toplayacağım ilk başta? Hikaye ve masal toplayalım. Hikaye ile masalı topluyorum. 45 artı, bunları unutma ama hepsi kitap. Kitap şu an. Kitaptan bahsediyoruz. 13 bölü tüm kitapları. Yani 45 artı 6 bölü 6 artı 13. Burası ne oldu canlar? 58 oldu. Burası da 64 oldu. Bu kadar. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Evet çocuklar, şimdi iki tane de soru çözüp konumuzu burada bitirelim. Bir mahallede A ve B gazeteleri okunmaktadır. A gazetesi okuyanların tüm gazete okuyanlara oranı 3/4 ise B gazetesini okuyanların tüm gazeteyi okuyanlara oranı kaçtır? Şimdi canlar, bol bol kitap okumayı tavsiye ediyoruz. Neden? Anlama. Çünkü anlama. Yani bu cümleyi anlayamıyorsan matematikle şu an alakan yok bak. Cümleyle alakalı şu an problem. O yüzden bol bol kitap okuyup yorumlama becerinizi arttırmanızı rica ediyorum. A gazetesi okuyanların tüm gazete okuyanlar oranı diyor. Şimdi A gazetesi okuyan bu, yani 3 ve 3'ün katı. Daha demin bundan bahsetmiştim. O zaman tüm gazeteyi okuyanlar da 4. Yani aslında o zaman tüm kişi 4'te 4 diyemez miyim ben? 4'te 4 tüm gazete okuyanlar. Bunun 3'te bölü 3 bölü 4'ü A gazetesi ise ben tümden A gazetesini okuyanları çıkartırsam B gazetesinin tüm gazete okuyanların oranını bulabilirim. Paydalarım eşit zaten. 4'ten de 3 çıkardım. 1. Yani B gazetesi okuyanlar B 1 iken tüm gazete okuyanlar yine zaten 4 oldu. Şimdi bir tanecik daha çözelim. Şimdi canlarım son soru ve önemli. Bu kat muhabbetine tam olarak böyle anlamanızı sağlayacak bir soru. Buna göre bu sınıfta kaç kız vardır? Şimdi canlar 20 erkek öğrencinin olduğu bir sınıfta erkeklerin sayısının tüm sınıfa oranı 5/9'dur. Bakın erkeklerin tüm sınıfa oranı 5/9. Şimdi biz ne dedik ta konunun en başında? Oranlar genişletilip sadeleştirilebilir. Ve yani şimdi 5/9 diyor ama bize en başta 20 tane erkek olduğunu söylemiş. Demek ki bu sadeleştirilmiş hali. Yani biz bunları 5 kata ve 9 kat olarak düşüneceğiz. Çünkü normalde bizim sınıfımızda şu an 20 tane erkek var. Yani o zaman sadeleştirmiş, neyle sadeleştirip 5 elde etmiş? 4 ile sadeleştirmiş. Yani 4 katı, ters mantıkla da düşünebilirsin. Demek ki tüm sınıfı da biz buradan ne bulabiliriz? 4 ile çarpıp 36 bulabiliriz. Bakın yaptığıma çok, çok dikkat edin lütfen. Bize burada en sade haliyle vermiş. Normalde ama 20 erkek olduğunu söylemiş. Erkek 5 kat ise ve 20'ye eşitse biz burada aslında bir katı bulduk. Bir kat 4. Ya da direkt denk kesirden bu 4 katıysa tüm sınıf da 4 katına eşit olacak. Yani asıl bizim oranımız 20 bölü 36. Bak 20 tane erkek var. Tüm sınıfta 36'ymış. Ama bize sadeleştirmiş haliyle verdi. Problem mi? Hayır. Biz kendimiz bunu bulabildik. Peki bize neyi soruyor? Kızı soruyor. Demek ki ben ne yaparım? Tüm sınıftan erkek sayısını çıkartırsam kızı bulurum canlarım. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.